İyi akşamlar. Sorular?
From the Euro Cup and players coming very, very late to preparation. And as always in the Turkish clubs, normally it's difficult to make early, early market. But even so, we fought for that and we lost that possibility with a penalty against Lille on minute 120. So you ask me if I prefer to play Champions League, then Europa League, then Conference League. Yes, that's not me. It's me, it's every coach, every player, every club. But next summer we have again qualification for Champions League. We have to play one round and one playoff, and we have to prepare ourselves the best we can. In relation to the results, only people that
Ben son 7 senede Avrupa'da 2 tane final oynadım. Ve bu da şu anlama geliyor ki ben son 7 senede Türk futbol tarihinin gördüğünden daha fazla final oynadım Avrupa'da. Evet, Porto ile kazanmış olduğum şampiyonluğun üzerinden yaklaşık 20-21 sene geçti. Ve ben bu son 7 senede de Avrupa'da finaller oynadım. Aslında Fenerbahçe ile de Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için geçen yaz mücadele ettik, bunu denedik ama bizler için zorlu bir yazdı geçen yaz. Çünkü Avrupa Şampiyonası'na katılan oyuncular vardı, takıma geç katılan oyuncular vardı. Ve her zaman olduğu gibi aslında Türk kulüpleri için erken transfer yapmak zor oluyor. Dolayısıyla bizler de bu zorluklarla savaştık ama Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için geçen yaz penaltılarla savaştık ve son dakika 120. dakikada bir penaltı golüyle Lille elendik. Eğer bana şunu soruyorsanız Şampiyonlar Ligi'nde olmayı, Avrupa Ligi veya Konferans Ligi'nde olmayı yeğler misiniz diye sorarsanız evet. Çünkü bu benim ki önümüzdeki yaz yine Şampiyonlar Ligi elemelerini geçebilmek için mücadele edeceğiz. Bir tane eleme turu, sonra da playoff oynamamız gerekiyor ve mümkün olduğu kadar iyi hazırlanmamız gerekiyor bu maçlara. Bu maçın sonucuyla ilgili olarak da şunu söyleyebilirim. Sadece futboldan anlamayan insanlar sezon sonu ne anlama gelir bunu bilmezler. Sezon sonları gerçekten acıdır. Hedefi kalmayan takımlar için bu dönemler acıdır. Şampiyonluk için oynayan veya Avrupa'ya gidecek bir sıralamada yer almaya çalışan takımlar veya küme düşmemeye oynayan takımların bir hedefi vardır. Ama hedefini kaybetmiş bir takım, artık hedefi kalmamış bir takım için bu dönemler acıdır. İdmanlarda takımı motive etmek kolay değildir.
Ki bazı oyuncular da önümüzdeki sezon burada olmayacağını biliyorlar. Bu oyuncular için de bu motivasyonu sağlamak zordur ama buna rağmen bugünkü maça baktığımızda aslında bu maçın iki tane hikayesi vardı. Birinci hikayesi 11'e 11 oynanan kısımdı. 1-0 öne geçtik ki 2'yi, 3'ü, 4'ü çok rahat bulabilirdik. Maç bizim kontrolümüzde geçiyordu ama sonra bir kişi eksik kaldık ve o pozisyonun hemen akabinde de rakibimiz golü attı, golü yedik ve bundan sonra da maç içerisindeki her şey değişti. İkinci yarı bizler için, oyuncular için zorluydu. Evet, belirtmiş olduğunuz gibi ağır bir mağlubiyet oldu. 4-2 yapmış olsaydık da ağır bir mağlubiyet derdim buna. Ağır bir mağlubiyet olurdu. Ama bahsettiğim gibi sadece futboldan anlamayan insanlar veya insan doğasından anlamayan insanlar bu şekilde düşünür. Futboldan anlayan insanlar, motivasyonun ne olduğunu bilmeyen insanlar, hayal kırıklığının ne demek olduğunu bilmeyen insanlar bu durumu anlamazlar. Ama futbolu bilen insanlar, futbol insanları bu durumu anlarlar ki ben haftalardır aynı şeyi söylüyorum aslında. Son 4 maçımızda 12 puan alsak da sıralamadaki yerimiz değişmeyecek. Birinci veya üçüncü olmayacağız. Ben haftalardır bunu belirtiyorum. Dolayısıyla Başakşehir maçında kazanırken de, Eyüpspor maçında kazanırken de aslında o düzgün oyunu sahaya yansıtmaya çalışmamızdaki zorluklar zaten gözüktü.
Already in the last couple of press conferences that I would not bring to the public domain what happened internally. If something comes out true or untrue or half true, is not from my mouth, because I have zero contacts outside these press conferences that we have after matches. And I never told my discussions, my meetings, when I meet the president, when I don't meet, I never told anything about it. If you ask me if I'm going to be here,
Zaten son birkaç basın toplantısında şunu belirtiyorum. Ben kulüp içi meseleleri kamuoyu önünde tartışmıyorum. Eğer bir şey gerçek çıkarsa veya gerçek çıkmazsa veya yarım gerçek çıkarsa şunu söyleyebilirim ki o şey benim ağzımdan çıkmamıştır. Çünkü benim sizlerle maç sonu yaptığım basın toplantılar dışında basınla sıfır kontağım var. Dolayısıyla hiçbir zaman başkanla görüştüm mü, yönetimle görüştüm mü, ne zaman görüştüm, bu tarz bilgileri hiçbir zaman kimseye söylemedim. Ama eğer bana şunu soruyorsanız, önümüzdeki sezon burada olacak mısınız diye soruyorsanız ben de size Başkanımızın birkaç gün önce, yanlış hatırlamıyorsam birkaç hafta önce televizyonda yapmış olduğu röportajı gösteririm ki o röportajda da kendisi zaten kalmamı istediğini belirtiyor. Kendisi bana güveniyor önümüzdeki sezon için. Bu kamuoyunda zaten belirtilmiş, kamuoyunda bilinen bir bilgi. Başkanımız bunu televizyonda çıkmış olduğu röportajda söyledi. Durum bu şekilde ki kendisi de bu konuda gayet netti. Eğer herhangi bir şey değişirse, durumda bir değişiklik varsa da ben bu konu hakkında bana bir şey söylenmedi ama başkanımızın televizyonda söylemiş olduğu sözleri belirtebilirim ki aynı şeyleri, birebir aynı şeyleri de zaten birebir görüşmemizde de bana söyledi. Durum bu kadar net. Hayal kırıklığına gelecek olursak, son maçlarda yaşanan hayal kırıklığına gelecek olursak aslında daha önce vermiş olduğum cevabı vereceğim. Bir önceki cevaptaki gibi. Bu durum hepimiz için acı dolu bir durum, acı verici bir durum. Bazen insanlar düşünüyorlar ki bizler sadece profesyoneliz, bizler oyuncular bir insan değil sadece bir profesyonelmiş gibi düşünüyorlar. Bizlerin acı çekmediğini düşünüyorlar. Bugün canımız yanmadan eve gideceğimizi düşünüyorlar ama bu doğru değil. Oyuncular da insan, onların da duyguları var. Onlar da zaman zaman özgüven eksikliği yaşayabiliyorlar. Onlar da zaman zaman motivasyon eksikliği yaşayabiliyorlar ki şu anda da zaten takımımızda olan durum bu. Matematiksel olarak şampiyonluğu kaybettiğimiz andan itibaren olan durum bu. Matematiksel olarak kaybetmediğimiz zamanda da farklı şeyler vardı. Aslında grup olarak, takım olarak imkansız olduğu hissiyatına kapılıyorduk. Ama buna rağmen her zaman savaşta oyuncularım ellerinden gelenin en iyisini yaptı. İyi sonuçlar aldık, kötü sonuçlar aldık ama en azından oyuncularım dürüst bir şekilde mücadelelerini gösterdiler. Son maçlara baktığımız zaman da bu da insan olmanın doğal bir sonucu olduğunu düşünüyorum. Ben taraftarlardan gelen her reaksiyonu kabul ediyorum ama şunu kabul etmem ki oyuncularımın umursamadığının düşünülmesini kabul etmem. Çünkü şöyle bir durum var ki gerçekten futbolu bilenler biliyor ki oyuncular bu durumdan etkileniyorlar. Belirtmiş olduğum gibi bazı oyuncular var. Burada olmayacaklarını önümüzdeki sene biliyorlar. Dolayısıyla bundan etkileniyorlar. Aynı zamanda kafasında önümüzdeki sezon için soru işareti olan oyuncular var. Onlar da tabii ki etkileniyorlar. Aynı zamanda benim bazı vermiş olduğum kararlar var ki şunu da belirtmek istiyorum. Kararlarımdan hiçbir pişmanlık duymuyorum. Mesela bugün kalede Ertuğrul'u oynattım. Neden Ertuğrul'u oynattım? Çünkü kendisi her şeyden önce bir insan, genç bir oyuncu ve her gün, her antrenmanda elinden gelenin en iyisini yapıyor. Sıcak havada, soğuk havada, yağmurda yağsa, karda yağsa her zaman elinden gelenin en iyisini yapıyor. Dolayısıyla deplasmanda oynadığımız bu maçta baskının daha az olacağını düşünerek onu oynatmanın doğru olduğunu düşündüm. Çünkü deplasmanda olduğu için baskının daha az olacağını ve buradaki atmosferin onun için daha uygun olacağını düşündüm. Ama kendisi bugün şanssız bir gün geçirdi ama bu kararımdan dolayı asla hiçbir pişmanlık duymuyorum. Eğer bana sezonun genelini bireysel anlamda analiz et derseniz, herhangi bir oyuncuyu daha az oynatmaktan dolayı pişmanlığım var mı diye sorarsanız bu Cenk Tosun olurdu. Onu daha fazla oynatmadığım için pişmanım.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.